Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz grafikler. Yani grafikten kastım ne? Grafik çeşitlerini işleyeceğiz. Daha sonra grafik oluşturma ve data düzenlemelerine bakıyor olacağız. Gelin isterseniz birazcık daha detaya ineyim, ne demek istiyorum. İlk olarak grafik çeşitlerine gelecek olursak e, grafik çeşitlerini üçe ayırdım. Klasik, amaca yönelik ve e, combo, yani birleşik olarak e, sınıflandırabiliriz. Bugünkü dersin içeriğinde sadece klasik grafik çeşitlerinden sütun olacak. Bugünün ders içeriğini biraz daha detaylandıralım. O da şu şekilde olacak. İlk başta grafik oluşturmayla başlayacağız. Daha sonra dediğim gibi grafik çeşitleri içerisinde sütun grafik çeşidine bakacağız. Ve en son ise grafik öğe ve stillerinde bir takım değişiklikler yapıyor olacağız. Gelin Excel sayfamıza geçiş yapalım. Excel dosyamı açtım. Excel dosyamın adı sekiz nokta bir grafik oluşturma olarak belirledim. İsterseniz bu Excel dosyası içerisinde nasıl ilerleyeceğiz? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, klasik grafik çeşitlerini inceleyeceğiz. Yani nelerden bahsediyorum? Şurada bakın aşağıda bunların e, çeşitleri var. beşe ayırdım. E, sütun, çizgi, pasta, çubuk ve alan olmak üzere beş tane e, Excel, Excel grafiğini inceleyeceğiz. Şurada bakın her biri için birer tablo oluşturdum. Zaten her bir konu başlığına geldiğimizde tabloyu kısaca anlatıyor olacağım ben. Dilerseniz ilkiyle başlayalım. Şimdi grafiklerde aslında ilk olarak seçmeden önce yapmamız gereken şey şu olacak. Ee, ben hangi datalardan grafik oluşturulmasını istiyorum? Bunu belirlememiz lazım. Bunu neden ilk başta söylüyorum? Çünkü mesela gelin şöyle bir önce Home tabine geçelim. Home'dayken e, insert dediğimde bu alandan bakın grafikleri ekleyebiliyoruz. Ee, şöyle boş bir sadece hücreye bastığımda grafik oluştur dediğimde mesela bir tanesini seçeyim. Bana boş bir grafik verecek ya da hata verecektir. Çünkü neden? Ben ondan bir grafik istiyorum ve ona bir data vermediğim için Excel bana ya hata dönüyor ya da boş bir e, ekran sunuyor. Şimdi dilerseniz burada nasıl bir şey oluşturmak istediğimize başlayalım. Şimdi bu tablo zaten size tanıdık gelecektir eğer önceki derslerime baktıysanız. Şöyle çok kısaca bir özet geçeyim. Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarındaki harcamalarımızı yazdık. Kira, market, fatura, spor ve eğlence olmak üzere de kategoriledik. Şurası ve şurası ise toplamlarını belirttik. Ben şimdi sütun grafiği ile öyle bir şey oluşturmak istiyorum ki mesela işte Ocak ayında kiraya ne kadar vermişim? Bunu bana bir sütunlarla bir belli etsin. İşte Şubat ayında kiraya ne kadar vermişim vesaire gibi bana bir görsel çıkartmasını istiyorum. Yani aslında şu an için toplamlarla ilgilenmiyorum. Yani mesela bakın özetle benim ilgileneceğim tablo şurası. Bunu gelin çubuktan kastım, şöyle yakınlaştırayım artık. Heh.
Çubuktan kastım ise şurasıydı ama dilerseniz hiç buradaki kestirme yollar size hani neyin ne olduğunu anlatması açısından ilk başta zor olabilir. Şuraya geleyim. Bakın şuradaki oka tıklıyorum. Bana hepsinin olduğu yeri açacak. Ee, şu anda bir tablo seçtiğim için burada bana hemen bir öneride bulunuyor. Hani bak bunu yapabilirsin. Zaten bu tarz tablolar için ilk önerisi şey olur. Column, yani sütun grafikleri olur. Biz şu an için buraya geçelim. Hani biz kendimiz yapmak istiyoruz diyoruz. Bakın column'lardan ilk baştakine tıklayalım ve bize önerdiği ilk tabloyu şöyle açalım. Şöyle bastım. Zaten direkt o seçili. Okey dedim. Diğerini yanına yaklaştırıyorum. Hı. Bakın bu tabloyu yorumlamaya başlayalım isterseniz. Şimdi burada bana demiş ki mesela bakın şuradan bakalım. Kiraya görüyoruz. Kira, şurada neler varmış? Mavi, turuncu, gri ve sarı çizgiler var. Aşağıda da lejantını açıklamış. Yani demiş ki işte mavi Ocak, tamam. Şimdi isterseniz her biri için ayrıyetten girelim. Kira baktım. Ha, mavi Ocak ayıydı dört bindi. Bakın zaten tabloya gelin kontrol edin. Okey. Bu da aynı olduğu için şuna geçeyim. Neymiş? Mart ayında beş bin olmuş. Doğru. dört bin, dört bin, beş bin, beş bin, dört bin, dört bin, beş bin, beş bin. Süper. Burası bana istediğimi vermiş. Bakın bu şekilde e, grafiği yorumlayabilirsiniz. Bir de ben şimdi aslında burada neye göre gruplamış oldum bunu? Yani şunu demek istiyorum. Bu grafiğe baktığımızda ilk olarak neyin yorumunu yapabiliriz? Ne dedim mesela? Hmm, kiraların Ocak, Şubat, Mart aylarında böyle bir gidişatı varmış. Peki ben şunu yorumlamak isteseydim. Acaba Ocak ayında kiraya ne kadar, markete ne kadar, faturaya ne kadar gider yapmışım gibi bir soruyla gelmiş olsaydım bu grafik tam olarak benim ihtiyacımı karşılamayacaktı. Ama gene sütun grafikleri içerisinde bunu çözebiliyor olacaktım. Bu grafiğimiz gene dursun. Ben ekranımı uzaklaştırayım. Tekrardan tablomuzu seçiyorum ve yeni grafik oluşturacağım ki bu kıyaslamaları yapabileyim. Insert dedim. Şurada oka tıkladım ve All Charts'tan, Column'dan bakın hemen yandakini, şu alanı seçtim. Tıkladım. OK dedim. Şimdi gelin bu iki grafiği beraber kıyaslayalım. Öncelikli olarak hemen bir grafiklerimi büyüteyim ki rahatlıkla anlayabilelim. Şimdi soldaki grafiğim yeni oluşturduğum olan grafiğim değil mi? Soldaki grafikte ben neyi yorumluyorum? İlk baktığımda hmm, aylar şöyle altta yazmış. Ocak ayı içerisindeki giderlerimi böyle sıralayabiliyorum. Yani aslında biraz daha ay bazlı bakabiliyorum. Fakat sağ taraftaki grafikte ise e, aylar daha bir küçülmüş ama neler var burada? Giderlere odaklanmış. Yani aslında bu sağ taraftaki grafikte neyi yorumluyorum? Ha, kira giderini Ocak, Şubat, Mart aylarında nasıl değişmiş? Bunu yorumluyorum. Burada farkındaysanız her ikisi de e, sütun grafiği fakat e, odaklandığınız alanlar farklı oluyor. Gelin şimdi sütun grafiklerinin örneklerine biraz daha devam edeyim. E, tekrardan geldim, tablomu seçtim.
Insert dedim. Şuraya gene tıkladım. All Charts'tan bakın bu sefer şurada e, aynı sütun üzerinde gözüken şeklini yapalım. Şimdi bir tanesini seçtim. OK dedim. Bu e, şu sağdakine göreydi. Yani e, giderler odaklıydı. Onu hemen büyütelim. Bakalım bu tablo ne diyor bize. Şimdi buradaki tablomuz diyor ki bize, geldim her bir giderin e, toplam miktarını şurada veriyor bakın. Mesela ben bir yorum yapmam gerekirse diyeceğim ki hı, kirayı kira toplamda on sekiz bin olarak tutmuş ve her bir ayda da bu kadar e, payı varmış. Mesela bunu gelin mesela eğlenceye göre bakacak olursak direkt şunu şu yorumu yapabiliriz. Ya eğlenceye ben Ocak ayında neredeyse hiç harcamamışım ama Şubat ayında çok harcamışım gibi bir yorum yapabiliyorsunuz. Neden? Bu sağ taraftaki grafiklerimiz ne üzerineydi bizim? Gider kalemi üzerindeki ayları kıyaslıyorduk. Hemen gelin bunun bir de ay içerisindeki giderleri kıyasladığımıza bakalım. Tekrardan tablomu seçiyorum. Şuradan insert dedim. Ee, Okuma tıkladım. All dedim. Hemen bir yandakini seçtim. Ok dedim. Ve yerine geri koyayım şunu. Büyütelim. Şimdi bu tabloda neyi yorumlayabiliyoruz? Ee, Ocak ayı içerisinde mesela kiraya çok vermişim. Daha sonra e, market gelmiş. Hemen ardından ise fatura gelmiş. Bakın bu ikisinin fiyatı birbirine yakın tutmuş. Daha sonra spor ve eğlence devam etmiş şeklinde yorumlar yapabiliyoruz. Bunlar neydi aslında şu ikisi de? E, para birimine göre, yani mesela burada ne kadar para harcadığımı görebiliyordum. Mesela şu an grafiğe baktığım an diyeceğim ki mesela Ocak ayı kirası dört bin. Yan taraftaki grafiğe bakıyorum. Orada da Ocak ayı kirası dört bini direkt okuyabiliyordum. Bir de bunu yüzdesel olarak yapabileceğimiz şeyler de var. Yani ben işte on T L, yirmi T L, bin T L harcadığıma bakmıyorum. O ayki mesela giderimi yüzde kaçını nereye harcamışım şeklinde bir e, grafik istersek de bunu yapabiliyoruz. Şimdi ona geliyorum. Tekrar yukarı çıktım. Tablomu seçtim. Insert dedim. Şurada bakın yine aşağı okuma tıkladım. All Charts'tan bakın şu da yüzdesel olarak olanlar. Mevcuttaki tablom dur, seçili dursun. Aşağı ineyim. Bakın şimdi de bunu yorumlayalım. Hemen yerine yerleştirelim. Hı. Büyütelim. Mesela eğlence üzerinden devam edelim. Şimdi bu grafiğe baktığımızda ise neyi görüyorsunuz? Şurada bakın yüzdeler var. Hı. Ne diyorum ben? Eğlence için e, bakıyorum Ocak ayının yüzdesi çok düşük. Ne kadar olduğuyla bakın ilgilenmiyorum ama yüzde ondan düşük. Daha sonra bakıyorum of en çok yüzde işte Şubat ayında olmuş. Burada e, direkt yüzdesel olarak yaklaşık olarak bana bir değer veriyor ama tabii bu grafiğin okunması şu yukarıdakine göre biraz daha rahat oluyor farkındaysanız. Hani kıyaslamaları daha rahat yapabiliyorsunuz ama yukarıda fiyatları direkt verirken aşağıda bu yüzdesel olarak veriyor. Aynısı diğer taraf için de geçerli. Gelin onu yapalım. Yani şu kısım için şimdi onu dolduracağım.
Grafiğimi seçtim. Insert dedim. Oka tıkladım. All Charts'a geldim. Şurada yüzdesel olarak gösteriyor. Zaten bakın başlığı da şurada o şekilde veriyor. Hemen bir diğerini seçtim. OK dedim. Gelin bunu aşağıdaki yerine yerleştirelim. Büyütelim. Hı. Şimdi buradaki yorumlamam nasıl oluyor? Geldim Ocak ayı için inceliyorum. Ocak ayında ben yüzdesel olarak en fazla kirayı harcamışım. Daha sonra market, daha sonra fatura, spor ve eğlence olarak devam etmiş. Ee, burada da bakın aylar arası şöyle bir kıyaslamayı çok büyük bir rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Aa, işte Mart, Nisan aylarında kiram, art, kiram artmış ama ne diyebilirim? Mesela Şubat ayında da en çok eğlenceye para harcamışım. Miktar önemli değil. Bu miktar on bin lira da olsa yüz bin lira da olsa bu beni ilgilendirmiyor. Göreceli kıyaslama yapıyoruz birbirine göre. Bu grafiğin okunması ve yorumlanması ise bu şekilde. Şimdi isterseniz gelin bir grafiği okumak, yorumlamanın dışında e, grafiğin bazı özellikleri var. Onlara bakalım. Onu da şu yukarıdaki tablodan yapmak istiyorum. Şunu şimdi oldukça fazla büyütmek istiyorum. Ve şöyle gelelim. Şimdi bakın sağda üç tane ikonumuz var. Sırasıyla hepsine geliyor olacağım. Artıya bastığımda bakın bazı alanlar var. Zaten bazısı default'ta tikli geliyor. Öncelikli olarak bir tikli olanları kaldırarak bakalım ki bu neymiş acaba, onları görelim. Bakın Axis var. Şuna tıkladığımda bir anda benim X ve Y eksenlerindeki değerlerim kayboldu. Bunu zaten default'ta dolu vermesinin büyük bir sebebi varmış ki grafiği anlayabilelim. Bu zaten e, bence olmalı. Bir de burada e, X ve Y eksenlerindeki e, alanların title'ları yani başlıkları var. Bunun da olmasında fayda var. Mesela şu an için mevcuttaki grafiğimiz için nasıl bir yorumlama yapabiliriz? Şu alttaki şu alana ne diyebilirim? E, gider kalemleri diyebilirim. Gider kalemleri. Geldim Y eksenime. Burada ne var? Para birimleri. Değil mi? Evet. Para birimleri diyeyim. Daha doğrusu para birimi değil de bu. Hmm, miktar diyeyim. Hı. Burası da miktar oldu. Bu arada bakın şurada e, T L işareti var ya, ben şuradaki tablomda T L işareti olduğum için burada, T L işareti yazdığım için burada çıkıyor. Ee, eğer ki T L işareti yazmasaydım şuradaki başlığın yanına parantez içinde T L yazmam da yeterli olacaktı. Aklınızda bulunsun. Hani eğer olmazsa o şekilde de telafi edebilirsiniz. Şimdi tekrardan geliyorum. Şu artıya basıyorum. Başka neler varmış onlara bakalım. Chart title, yani zaten bakın buradaki isimle şuradaki isim aynı. İsterseniz bunun adını da değiştirebiliyorsunuz. Gelin değiştirelim. Bu Ocak'tan Nisan ayına kadardı değil mi? Diyeyim ki mesela iki bin yirmi iki Ocak Nisan giderleri diye bir başlığımız olsun. Bunu da yapmış olduk. Sonra geldim. E, Data Labels. Şu anki mevcuttaki grafikler için çok doğru bir tercih değil ama ne işe yaradığını göstermek adına göstereyim. Şurada bakın yazdım ama zaten e, mevcuttaki e, bizim miktarlarımız binlikler üzerinden olduğu için ya da yüzlükler e, çok alan kapsıyor ve çok fazla okunabilirliği olmuyor bunun. Şu an için geri alıyorum. Data Table. Bu eğer ki datanız çok fazla değilse e, çok işe yarayacak olan bir özellik. Bakın şu soldaki tablonun aynısını şuradaki e, bakın şurada soldaki tablonu şöyle göstereyim. Şu tablonun aynısını buraya alta veriyor. Bunun bir avantajı şu, e, çok rahatlıkla okunabilirliğini sağlıyor. Yani mesela a bakıyorum işte kira Mart Nisan aylarında çok fazlaymış. Şurayı okuyamadığınız an şu alttan rahatlıkla hem kıyaslayabiliyorsunuz hem de okuyabiliyorsunuz. Şuradan devam ediyorum. E, Error bars. Şu anki grafiğimizin ihtiyacını bu karşılamıyor. O yüzden buna girmiyorum. Bir de gridlere geleyim. Şu an mesela gridlerde yani çizgilerde bakın sadece enine çizgiler var. Dilerseniz bunu dikine çizgilere de ekleyebiliyorsunuz. Ya da mevcuttaki bütün çizgileri kaldırıp şöyle bomboş bir alan yaratabiliyorsunuz. Dilerseniz mesela yataydaydı ya bu. Aynı zamanda şuradaki oku gelip tıklayarak e, horizontal'dı, pardon, horizontal'dı. Bir de vertical olsun, yani dikeyde olsun diyebilirsiniz. Bunu da böyle seçelim. Legend kısmı bu her daim grafiklerinizde olsun. Bakın şöyle, o da şurası oluyor. Yani şuradaki renklendirmelerin hangi anlama geldiğini yazan kısım. Bu muhakkak olsun. Bu arada bundaki oka tıklayarak e, şey yapabiliyorsunuz. İşte bu sağda dursun, ortada dursun, yukarıda dursun gibi seçenekleri var. Mesela bakın şurada top diyeyim, yukarı çıktı şurada. Left diyeyim, sola alsın. İşte bottom'da aşağıda yazar. Bu şekilde e, legend'ın yerini değiştirebiliyorsunuz. Bir de trend line var. Bu grafiğe çok hizmet etmiyor. O yüzden onu şu an için atlıyorum. Şimdi bakın bu grafiğimizde sizce başka eksik olan ne? Bence <laughs> yazılar çok küçük. Mesela onunla gelip şurada bakın yazı sütununu seçtiğim zaman sağda bir alan açılıyor. Bu arada ben bunu kapatsam dahi şuraya gelip buna tıkladığımda şuraya geldim. Çift tıkladım. O sağ taraf hemen açılır. Şimdi geldim buradaki yazı stilimi büyütmek istiyorum değil mi? Bakın burada bütün detaylar var. İşte isterseniz şuradaki e, y ekseninin alanının arka tarafını büyütebiliyorsunuz vesaire ama yani önerim açıkçası çok fazla buralarla oynamamanız. Çünkü grafiklerdeki bizim temel amacımız oradaki datanın karışıklığından dolayı en sade şekilde karşı tarafa bunu vurgulamak. Eğer ki biz burada şu alanlarla çok fazla oynayıp işte arka tarafta bir gradientli arka alan olsun, yazı stili şöyle değişsin böyle değişsin dersek karşı tarafın kafası karışabilir. O yüzden mümkün olduğunca sade tutalım burayı. Bizim buradaki temel amacımız neydi? Buranın şeyini, yazısını büyütmekti. Bu da gene aynı yazılarda olduğu gibi home, home page'ine geldim. Bakın şurayı arttırıyorum. Şöyle bir on sekiz olsun. Ee, şu an için şuradaki tabloyu kaldıralım. Rahat okuyalım. Çok detaya girmeye gerek yok. Data table'ı kaldırdım. Biraz daha yazılar rahat okunacaktır. Şuraya bakın, alttaki e, şeye geldim. Burası kaçtı? on sekiz. Bunu da on sekiz yapayım. Eşitleyelim ki daha anlaşılabilir dursun. Elimle on sekiz yazdım. Enter dedim. Bakın şu anda tablo biraz daha okunabilirliği arttı tablonun. Geldim. Buradaki yazıların büyüklüklerini de değiştirebiliyorsunuz. on sekiz dedim. Bu da çok güzel oldu. Şu başlığımız, başlığı biraz daha bir büyütelim. yirmi diyelim buna da. Tamam. Bakın şu anda grafiğin okunabilirliğini oldukça arttırdık. Şurayı kapatalım. Şimdi bir de şuradaki diğer iki alana gelelim. Şurada bakın bir ım, biçim boyacısı gibi bir fırça var. Ona gelip tıkladığınızda buradaki e, grafiğin stilini değiştiriyor. Yani bu tabii ki isteğe bağlı. Hani istediğiniz zaman bakın şöyle farklı farklı şekiller olabiliyor ama dediğim gibi genelde hep bir tık daha yorucusu oluyor ve bakın baştaki yaptığınız ayarlarınız gidiyor. Buradaki stillerden herhangi birini seçtiğinizde. Ben hızlıca hemen ilk baştakine geleyim ama öncesinde şurayı göstereyim. Burada da hani Excel'in bize sunmuş olduğu direkt ofis teması vardı ya. O tema var. İsterseniz o temayı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela şöyle farklı renklere geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi ben stilden ilk baştaki halime geleyim ve hemen geldim buraya. Bunu kaç yapmıştık? on sekiz. Onu hemen hızlıca düzelteyim. Burası on sekiz olsun. Şuraya geldim. Burası da on sekiz olsun. Başlığımız da yirmi iki olsun hadi bu sefer. Home page'ine geldim. yirmi iki dedim buraya. Daha büyük olursa daha iyi olur. Şunlara yirmi demek istiyorum çünkü. Seçemedim. Ha. Bunlara yirmi diyeyim. X ve Y eksenlerin başlıkları daha da belirgin olsun çünkü. Süper. Bir de lejantımı da büyütürsem tamam, artık bitti. Seçtim komple lejantımı. Bu da yirmi olsun gene. Tamam. Bakın bu grafik gayet okunabilir oldu. Mesela yandakiyle bir kıyaslama yapalım. Yani şu uzaklaştırayım azıcık. Şurayı da kapatayım. Hı. Bakın yandaki grafik de anlaşılır ama yazıları biraz daha büyütüp vurgulamak istediğiniz alanları daha da belirginleştirdiğinizde e, grafiğin okunabilirliği çok daha fazla artıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde ise klasik grafik çeşitlerine devam ediyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın.